Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru pasta tadında harika kıyır kıyır bir tuzlu kurabiye yapacağız. Geçelim yapımına. Öncelikle 125 gram tereyağı ya da margarinimizi oda sıcaklığında olması şartıyla kabımızın içerisine alıp üzerine bir yumurta akı ilave ediyoruz. Sarısını üzeri için ayırıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı üzüm ya da elma sirkesi ilave ediyorum. Sirke asla koku yapmıyor ama kıyır kıyır bir tat veriyor. Mutlaka kullanın. Eğer sirke çok hassasiyetiniz varsa hiç kokmuyor ama limon kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 yemek kaşığı pudra şekeri ve 2 yemek kaşığı da çörek otu ilave ediyoruz. Siz isterseniz bir kaşığını susam da ilave edebilirsiniz ama çörek otu sadece haliyle gerçekten çok güzel oluyor. Bütün malzemeyi şöyle elimle bir karıştırıyorum ve üzerine unumun yarısını ilave ediyorum. Unumu yedirdikten sonra kalan unumu da ilave edeceğim. Lütfen hepsini bir anda ilave etmeyin. İkinci sefer ilave ettim. Yoğurdum. Kıvamı bir tık yumuşak olduğu için tekrar yarım su bardağı ilave ettim. Toplamda 3,5 su bardağı un ilave ettim. İlk başta size hamur çok katıymış gibi gelebilir ama yoğurdukça oda ısısındaki tereyağı ile beraber yumuşacık bir hamur olacak. Zaten kıvamını da göstereceğim. Ne kadar oda ısısında yumuşacık olursa yağınız o kadar yoğurma süreniz kısalacaktır. Benimki bir tık çok sıcak değildi aslında. Yani daha yumuşak olursa yoğurma süreniz dediğim gibi daha da kısalacaktır. Birazcık katı olduğu için benim yoğurma sürem birazcık uzadı. Ama ona rağmen herhangi bir problemle karşılaşmadım. Hemen kıvamını gösteriyorum. Ele yapışmayan, bakın yumuşacık bir hamur oldu. Şöyle hamurumu tekrar toparlayıp tekrar bir kıvamını göstereyim. Bakın kıyır kıyır oldu. Buradan bile belli oluyor. Hemen şimdi şekillendirme aşamasına geçireceğim. Şekillendirmesi de çok kolay. Tezgahımı çok hafif unluyorum. Öyle yağlı kağıda falan gerek yok gerçekten. Unlamış olduğum tezgahıma hamurumu alıp üzerine elimle bastırıyorum. Ve merdanemle yarım santim olacak şekilde açıyorum.
Kare açmaya özen gösterirseniz işiniz daha kolay olacaktır. Bir kare şekil verdim ve merdanemle üzerinden geçiyorum. Çok ince ya da çok kalın olmasın lütfen. Çünkü biraz da kabarma payını hesaba katmamız lazım. Yarım santim, en fazla 1 santim kalınlığında olsun lütfen. Böyle parmağınızı yanınıza koyduğunuzda yarısı kadar olması yeterli olacak. Zaten o kısmı da göstereceğim. Hamurumu açtım. Kusura bakmayın, burada kameramı tam ayarlayamamışım. Bakın parmağımı koyduğumda yarısına denk geliyor. Şöyle bir patates kesici ile şekillendirme yaptım. Sizler kartla ya da bıçakla da yapabilirsiniz. Ya da bir ruletiniz varsa onunla da kesebilirsiniz. Kesme ruletiniz. Kenar kısımlarını alıp tam kare formunu veriyorum. Daha sonra da istediğim şekilde kesiyorum. Ben kare kare kesmeyi uygun buldum. Siz isterseniz uzun uzun da yapabilirsiniz. Ya da dikdörtgen de yapabilirsiniz. Şekillendirme kısmı tamamen size ait. Çok kalın olmamasına özen göstererek isterseniz yuvarlaklarda yapabilirsiniz. Gene kesme kartımla bu şekilde şeritler oluşturuyorum. İsterseniz bu şeritleri daha ince ince dar dar yapıp uzun şeritler de elde edip o şekilde kurabiye de yapabilirsiniz. Kenar kısmındaki fazlalığı alıyorum. Kalan parçaları tekrardan elimle yoğuruyorum. Zaten kurabiye hamurları biliyorsunuz. Kalan hamuru tekrar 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 un ilave etmeden birbiriyle tekrardan yuvarlayıp hafif bir yoğurduktan sonra tekrardan aynı şekilde şekillendirme yapabiliyorsunuz. Bu hamur da aynı şekilde hiç sıkıntı çıkarmayacak bir hamur. Hemen kıvamını ve kalınlığını gösteriyorum. Birkaç tane yan yana koyacağım. Ve tepsime alıyorum. Aralıklı olacak şekilde hafif diziyorum. Üzeri için ayırdığımız yumurta sarısını hepsine güzelce sürüyorum. Yumurta sarılarımı sürdükten sonra ben çatalla şekillendirme işlemi yaptım. O zaman kurabiyelerimin üzeri daha da güzel durdu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim.
Bu arada fırınımızı 170 dereceye açıyoruz ve ısıtıyoruz. Fanlı ya da fansız fark etmez. Ben fanlı ayarda pişirdim. Yaklaşık 15-20 dakikada da pişiyor zaten kurabiyelerimiz. Sıcak fırına vereceğimiz için bu aşamada fırınınızı açmanızı tavsiye ederim. Çatalımı yan bir şekilde tutup hem üstten hem alttan olacak şekilde bir artı oluşturuyorum. Bu da piştiğinde bize güzel bir görüntü elde ediyor. Bütün kurabiyelerime aynı işlemi yapıyorum. Lütfen çatalınızı dik tutmayın. O zaman üzeri tırtırlı bir kıvam olur ve istediğimiz kıvama ve şekle ulaşamayız. Şekillerini bozabilir. Evet, 170 derece fırında dediğim gibi 15-20 dakika, her fırının biliyorsunuz pişirme süresi farklı. Çok hızlı pişirmemeye dikkat edin. Yani 15 dakikanın lütfen altında olmasın ki içi güzel güzel pişsin. Alt üst güzelce kızardıktan sonra artık servise hazır. Bakın gün ışığında nefis bir görüntü oldu. Yemesi gerçekten çok lezzetli. Böyle pastanelerden alınmış kurabiyelerden bile çok daha lezzetli ve kıyır kıyır ve uzun sürede bayatlamayan bir kurabiye. Ben kızımın beslenmesi için de koydum. Okulda da çok severek tüketti. Bakın hemen iç dokusunu da göstereceğim ve çörek otu olması sebebiyle de çok da şifalı bir kurabiye oldu. İç dokusu bu şekilde. Gerçekten çok güzel duruyor ve tadı da gerçekten çok güzel. Mutlaka yapın, deneyin. Buraya kadar izlediyseniz de bana yoruma çiçek, böcek, kalp ne isterseniz güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hemen yakınlaştırıp tekrardan tam dokusunu da göstereceğim. Bakın kıyır kıyır ve anında parçalanıp ufalanan harika bir kurabiye. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımın diğer videolarını da seyretmeyi, yorum yapmayı ve sevdikleriniz için paylaşmayı unutmayın. Ya da yap da yiyelim dediklerinizi de etiketlemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.